Gürdal arkada mı?
Hı, arkada arkada.
Faruk, bu Tufan denen o iti öldürmeden bize rahat yok. Mutlaka bulmamız lazım.
Hıdır abi arasana. Onun kulağı deliktir. Biliyorsun tamirhaneyi de o buldu.
Doğru diyorsun. Hıdır abi selam Müslüm ben. Bu Tufan iti gene rahat durmamış. Eşref'e saldırmış Şile'de.
Ne diyorsun? Eşrefler iyi mi?
Eşref iyi, çok şükür Eşref iyi. Patates etmiş herifleri.
Hay Allah. Ya bu çocuk ne kadar uzağa da gitse bela peşini bırakmıyor yetimin.
Hıdır abi bizim ne yapıp ne edip bu Tufan'ı bulmamız lazım. Yani serseri mayın gibi yerinde durmuyor.
Tamam tamam, ben soruşturacağım ama bundan Eşref'in haberi olmasın. Bu işi biz halledeceğiz.
Eyvallah abi.
Hıdır. Nereye?
Eşref'in başına yine bir çorap örüyorlar. Buna izin vermem.
Ya çocuklar halletsin.
Olmaz. Onun canını kimseye emanet etmem. Bu işi artık benim kökünden çözmem farz oldu. Gidiyoruz.
Eşref'im, iyi misin? Ya kardeş var ya, aklımız çıktı sana bir şey oldu diye, kusura bakma oğlum, biz böyle bilseydik seni tek göndermezdik kardeş ya.
Ulan itin çakalın olmadığı yer mi var?
Kardeş merak etme. En kısa zamanda yakalayacağız o Allahsızları.
Onu bunu boş verin de eve saldırı olduğunu neden bana daha önce haber vermiyorsunuz?
Eşref, başın kalabalıktı bir de şimdi bizim için endişe etme dedik.
Ulan öyle iş mi olur? Evimizi kurşunluyorlar, benim haberim yok.
Ya yok şimdi Müslüm ayıp olmasın diye öyle söylüyoruz. Şimdi kardeş biz sana dedik ki kalk git bir insanla kafanı dinle, bir rahatla, bir şuradan uzaklaş. Üzerine oldu kardeş, ne yapalım ya?
Gürdal, ben sizin için canımı veririm lan.
Ya babam orası öyle de.
Ötesi berisi yok, öyle. Neyse, olan olmuş. Hafize Ana, Irmak, Saliha iyiler mi?
İyiler iyiler. Hepsi iyi.
İyi. Ulan o kansızı bir bulayım. O kansızı bir bulayım, babasının yanına göndereceğim lan onu.
Ya oğlum ben o kudrasını siktiğim bak o Kadir şerefsizi koruyup kollamasa biz çoktan buluruz onu ya.
Ya Gürdal istediği kadar kollasın. Ne kadar saklayabilir ki?
Aha bulduk bile.
Neredeymiş?
Kadir'in depolarından biri. Sedirli tarafında.
Kimden aldın o bilgiyi?
Hıdır abi. Ben çocukları bir yollayayım teyit etsinler.
Gerek yok. Biz gidip teyit ederiz. Hadi.
Gidelim gidelim. Profesör sen Hıdır abi haber ver, o da gelsin.
Beni gelişmelerden haberdar edersiniz artık.
Tabii ki savcım. Ekipleri de birazdan varmış olacak. Ben sizi bilgilendireceğim.
Teşekkür ederim. Ayağınıza taş değmesin. Kolay gelsin.
Sağ olun savcım. Saygılar.
Çıktı. Hazır olun, adliyeye geçecek. Güzergah konuştuğumuz gibi.
Alo Gürdal. Depodaki patlamayla ilgili gelişme var. Cesetlerin teşhisi yapılmış. Ulan ona güvenir miyim ben? Adli tıpta hatırımızın geçtiği bir abimiz var. Haber verdi sağ olsun. Kimlikler belli olmuş. Bu iş acil. Sen şimdi git. Çıkan isimleri bir kontrol et. Bir bağları var mıymış bizle iyice bir soruştur. Eyvallah.
Gürdal niye döndü öyle? Nereye gidiyor?
Bilmem. Eşref'in haberi vardır, sorarız.
Şşş. Nerede lan bunlar? Bizi çağırdılar, kendileri yok ha?
Ha? Söyle aslan parçası.
Biz geldik, yoksunuz.
Bizim bir işimiz çıktı. Sen takıl orada. Hiçbir yere ayrılma, tamam. Bak Kadir Baba'nın talimatı, geleceğiz biz.
Ha. Güvenli değil mi burası?
Tabii lan. Kadir Baba'nın mekanını basmaya kimin gücü yeter? Size güzel de bir piyiz bıraktık. Yiyin, için, eğlenin kafanıza göre.
Vay vay vay, sen ne diyorsun ya? Tamam. Sen o zaman şöyle yap, Kadir Baba'ya selamlarımızı ilet, tamam?
İletirim. İletirim. Keklik yuvaya girmiş.
Akbabalar da damlar birazdan.
Bir taşla kuş katliamı diyor ha Kadir'im.
Ne sandın Kenan? Polisten önce orada olsa bari. O kadar kurulum yaptık. Bozulmasın.
Şşş. Oturun lan hadi, fiiz yapacağız. Çak! Geç, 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 geç. Otur oğlum benim, otur. Koy bakayım bize bir viski. Şenlendir ortalığı. Hadi.
Burada bir sıkıntı yok gibi.
Onu içeri girince anlayacağız.
O vakit hadi bakalım.
Önce bizimkiler bir gidip baksın. Haydar.
Buradalar baba.
Nasıl yapalım o zaman?
Konuştuğumuz gibi Faruk. Önden arkadan kuşatacağız.
Tamam.
Bana hepsi uyar. Şu kafacının oğlunu bir alayım da sözlüğe çekeyim. Bu aradadır abi, senin için mahsur yoksa bu şerefsizi bize bırak. Olur mu?
Tamamdır. Sizin.
Sağ olasın abiciğim. Şimdi ben önden giriyorum, siz de arkadan. Hadi Allah yardımcımız olsun.
Dikkat et. Hıdır abi.
Hı.
Biz girsek sen burada beklesen olur mu?
Eyvallah.
Siz arkadaşlar benle gelin. Arka taraftakiler de oradan girsinler. Tamam. Tufan'ı bana bırakıyorsunuz.
Vay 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 vay. Selamünaleyküm. Kimler varmış kimler. Haram zıkkım olur inşallah.
Senin ne işin var lan burada? Hı? Sen Eşref'in adamı değil misin?
Sizler bizim evimize geldiniz. İadeyi ziyaret şart oldu.
E siz dua edin gebermediniz.
Kadının kızın olduğu eve kurşun yağdırmak hangi kitapta yazar lan Allahsız?
Ulan siz benim babamı öldürdünüz lan, babamı öldürdünüz ha? Hak ettiniz.
Sana öyle şeyler yapacağız ki saçına sıçtığım. Sen de hak etmiş olacaksın.
<laughs> Ne diyor lan bu? Ha? Senin burada kafana sıkarım lan.
Yavaş sık.
Sikerim lan!
Oğlum seni elime geçireyim. Seni öyle bir sınava sokacağım ki.
Öyle kolay değil lan o işler.
Efendim Necla, ne var?
Bir hışımla çıktın, merak ettim seni.
Ya işte mekanı bulduk geldik.
Eve ne zaman geleceksin? Seninle bir şey konuşmam lazım.
Neymiş? Neymiş söylesene Necla. Polisler, hayda.
Ne oldu?
Polisler geldi, baskın yedik. Çocuklara haber vermem lazım. Hadi.
Alo Kadir abi. Şu anda çatışmanın ortasındayız. Ne oldu?
Polisler geldi. Bir an önce buradan çıkmamız lazım.
Polis mi?
Polis mi?
Tuzak. Kadir.